Bir diğer husus, vakfın bu işleyişleriyle ilgili sanki Serhendi muhipleri, Serhendi mensubu olmaz. Bu da yanlış diye düşünüyorum ben naçizane. Bizim mensubiyetimiz bu tarikat-ı aliyeye ve mürşidimize intisabımızda. Vakıf kurmuş, vakfı da seviyoruz. Bu noktayı da bilmek gerekiyor yani. Bu vakfı çok fazla vakıf, vakıf, vakıf deyip Allah korusun aynı hataya düşüp mürşidin üzerinde ona intisap ettik gibi bir söylem de yanlış yani. Benim kanaatim yanlışsa Allah beni affetsin. Sultanımızın müntesiplerinin, dolayısıyla Serhendi Vakfı'nın çalışanlarının veya muhiplerinin bir vebal altında olduğu, kullanılan malların neredeyse gasp noktasında olduğu ve bunun bir ihanet olarak bu kelimeleri biz kullanmıyoruz. Ben mecbur bunları size söylemek durumunda kalıyorum kurban. Sultanımız bize bunların izahatını yaptığı için biz de size izah edeceğiz. Çünkü hala sofilerin gönlünde, kalbinde, ruhunda bazı soru işaretleri ve karışıklıklar müşahede ediyoruz. Böyle böyle söylemler ortalıkta geziyor. Sanki biz bir malı gasp etmişiz, şeriatsızlık etmişiz, vebal altına girmişiz, ihanet etmişiz. Gavs'ın da emanetine sahip çıkmamışız. Bu emanet konusunu zannediyorum anladınız. Emanetin aslı itibariyle isme değil, manaya, gayeye, ruha, amaca, şeriata, sünnete ve adaba sahip çıkmak olduğunu herhalde hepimiz anladık. Zahiri olarak gelelim, zahiri olarak. Kurban biz geçmişten beri, bizi de ben de tanıyorsunuz, Semerkant Vakıf Başkanlığı da yaptım. O zamanki ismiyle söylüyorum. Şöyle denildi bize. Biz size şu kadar örnek veriyorum, A malından gönderiyoruz Semerkant ve ticaret için. Bu mal yandı, küldü, kül oldu, bitti, çürüdü, bozuldu. Biz bununla ilgilenmiyoruz. Siz bu 100 lirayı bize gönderin kardeşim. Siz de 130 liraya satabilirsiniz. Bu 30 lira da sizin oradaki hizmetleriniz için sofiler adına kullanacağınız paradır. Böyle midir? Böyledir. Biz de tutmuşuz memleketimizde geçmişten bugüne bu hizmetleri yaparken bazı birikintiler elde etmişiz. Bu sofilerin hakkı. Bu şehrin sofilerinin %95'i de sultanımıza intisaplı. Bu gayrimenkulleri de biz, onu da bir parantezde belirteyim. Gelelim Elazığ özeline. Hani bazıları isme takılıyor ya, sanki Serhendi ile Semerkant çok farklıymış gibi. Ben de isme takılayım o zaman. Diyeyim ki Gül Fırat Limited şirketinin Elazığ özelinde kurulan bir şirket. Semerkant'tan ne alakası var kardeşim?
Elazığ'daki sofiler kurmuş, ticaret olması hasebiyle, iş hizmetlerin yapılması hasebiyle kurmuş, gayrimenkulleri de büyüklerin o zamanki işleyiş süreci içerisinde emriyle bir resmiyet kazansın diye oraya vermişler. Tapular alınmış. Vatandaş, başındaki vatandaş gitmiş, başka bir büyük zata, Allah-u Teala her birinin makamını âli etsin. Bu da çok önemlidir. Biz böyle mürşidimizi, bakın bunu da söyleyeyim. Mürşidimizi seviyoruz, teslim oluyoruz, onun görüşlerini anlatıyoruz. Onun tellallığını yapıyoruz, yapacağız da Allah rızası için diye haşa diğer seyitlerimize, diğer mürşitlere en ufak bir bizim haşa sümme haşa adapsızlığımız olamaz, olmamalıdır. Sadece onlara değil, Gavs Hazretlerinin 7 ceddine öncesi ve sonrası adap tutmakla biz mükellefiz zaten. Ama biz mürşidimizin içtihatını en doğru kabul etmişiz. Olay budur yani. Ve bunu da söyleyeceğiz. Hani Semerkant ve Serhendi ayrıydı ya hani. Hani biz hiçbir şeye el süremiyorduk. Dışarıda durmak durumundaydık ki sultanımız bu içtihatı asla kabul etmiyor. Onun kabulü bu malların hepsinin ümmetin malı olduğu yolundadır. Nezirlik de çoktan düşmüştür. Niye? Çünkü bir vakfın malı satılırsa, bir sürü vakıf malı bu süreçlerde satıldı. O nezirin, yani vakfa nazırlık eden kişinin bütün yetkileri diyor düşer şere. Bir sürü mal satıldı şimdiye kadar. Sonra Gavsımız Seyyid Mübarek Hazretlerini Allah makamını âli etsin. Vakfın müdürü olarak görevlendirdi. Genel müdür olarak demedi ki vakıf senin olsun. Bundan sonra da senindir. Öyle içtihat ediyorlar diğer büyükler. Sultanımız o kanaatte değil. Bu kadar net. Diyor ki ben başından beri bu vakfı biz kurduk diyor. Bu dergiyi biz çıkardık. Bu televizyonu biz kurduk. Biz derken kendisini söylüyor yani. Temelinde biz vardık. Hiçbir yerde de ben görmedim ki biz bu malı işte Elazığ'da bir dergah almışız. Bunu ben söylüyorum parantez içerisinde. Bu dergahı biz Gavs Hazretlerine hibe etmişiz. Ya da Semerkant Vakfı'na hibe etmişiz. Vallahi kasadaki parayı kenarda tutuyorduk ki ihtiyaçlarımız için onu da alıp götürmesinler. Ha burada diğer başkanlarım var. Öyle değil mi Recep abi? Öyle değil mi Erdoğan Hocam? Öyle değil mi abi? Bütün bu süreçteki başkanlarımız her biri dünya kadar zaman başkanlık etti. Hiç kimse de bu mal Semerkant'ındır diye vermedi. Bu mal Gavs Hazretlerinindir. Vefat edince oğlu kızı kim varsa onun olsun diye de bu dergahlar yapılmadı. Bu kadar cemaat var. Varsa böyle diyen el kaldırsın Allah için ben de bileyim. Var mı kurban burada? Bekliyorum. Var mı biz böyle vermişiz diye. Bu işleri bu sofiler yaptı. Geçmişten bugüne. Buranın sultanımız diyor her memleketin sofisi o memlekette hizmet olsun diye yaptılar. Biz bu mallara diyor niye sahip çıkalım? Kendimiz olarak nasıl sahip çıkacağız diyor.
Bu mal ümmetin malıdır diye herkes sahip çıkacak. Bırakmayacağız dedi. Çünkü dedi ben israfı gördüm. Ben satılmayı gördüm. Ben bazı sıkıntıları kendi gözümle müşahede ettim diyor mübarek. Onun için diyor biz ümmetin malına sahip çıkıyoruz. Başka bir derdimiz yok. Bunu iyi anlamak, iyi idrak etmek lazım. Ve dedi ki bundan sonra da susmayacaksınız dedi. Yani. Adapsızlık etmeyin. Kimseye karşı bir saygısızlıkta da bulunmayın ama baş eğmeye de gerek yok. Hak ve hakikat ne ölçüdeyse kellemiz gitse onu söyleyeceğiz. Sultanımızın emridir yani. Hakikat de budur. Biz şimdi aşağıda Semerkant'ın ürünleri var. Söyleyecekler şöyle oldu, böyle oldu, alındı, satıldı bilmem. Bunlar bu sofilerin hakkı kurban. Biz bunu gasp etmişiz, bilmem ne yapmışız. Ya bu kimin zimmetine geçmiş bu mal? Bu ne demek? Kimin zimmetinde? Ümmetin istifadesinde kullanılmıyor mu? Bizi nasıl bir gaspla, nasıl bir başka veballe veyahut ihanetle suçlu, hangi gerekçeyle suçlanan? Yandı mı? Yıpratıldı mı? İsraf mı edildi? Şahsi masraflar için mi kullanıldı? Vallahi açık söyleyeyim, bunu diğerleri yaptı bazıları. Hepsini söylemiyoruz, tenzih ediyoruz ki şahsım olarak uyardım. Yakup Alarçin Hoca'ya belki bu sohbet bir gün ona gider de dinler. Diyarbakır'da kendi şahsım dedim ki, hocam dedim bu vakıf işlerinde israf oluyor. Bu eskiler bir tarladan geçerken ayakkabılarını sirkelemişler. Vakıf tarlasının içerisinden geçerken çıkmış adam dışarı ayakkabısını sirkelemiş. Tozu bile kalmasın diye ya. Bu kadar hassastır. Dedi bu vakıf öyle bir vakıf değil hocam dedi. Sen dedi kafanı da Metin'in kafasına dinle Yakup Hoca. Söyledi bunları. Metin de bölge başkanı. Dedi ki onun kafasına teslim edeceksin dedi. Bak bak. Bu hizmet dedi böyle yürüyecek ama dedi sen bunu yapamazsın, yapamazsın herhalde dedi. Biliyor. Biz bunları gördük, duyduk, müşahede ettik, yaşadık yani.